Hele bir arasan konuşsan.
Kaç defa aradım. Çalıyor çalıyor cevap vermiyor. Endişeleniyorum.
Niye ki?
Altay, Ahmet müdüre bu saldırı yapanları bulmadan durmaz. Başına bir şey gelmesinden korkuyorum.
Korkma Meryem'im. Yıldırım timi bu, onların sırtı yere gelir mi hiç?
Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun?
Bak benim abim hep kafasının dikine gider, dümdüz. Ama yanında Altay abi var. İçim rahat, korkmuyorum. Da. Sen niye Altay abi için bu kadar endişelisin de bakayım bana.
İlk defa oluyor böyle. Bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Ne güzel bir şey işte.
Nasıl güzel bir şey?
Seviyorsun demek ki de aşıksın.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum tabii, altınım gözlerinin içinden belli. Besbelli.
Keşke gelse şimdi.
Gelir Allah'ın izniyle.
En ufak zarar gelsin istemem hiç kimseye. Öyle bir kötülüğün içine düştük ki. Olan biteni aklım almıyor.
O kadar mı kötü durum ya? Ben abime soruyorum, hiçbir şey bana söylemiyor. Sır veriyor, sır vermiyor resmen, anlatmıyor.
Seni de üzdüm şimdi. Haklısın aslında. Altay ve Yıldırım timi üstesinden gelirler.
İnşallah. Rabbimin izniyle sağ salim gelsinler. Hem gelsinler de şuranın açılışını da bir yapalım. O kadar temizledim, pakladım, hazırladım. Ne gelen var ne giden. Kaldı her şey öylece.
En kısa zamanda her şey dilediğin gibi olur inşallah.
İnşallah Meryem'im. Sen çok yaman kişisin. İnşallah dediğin gibi olur her şey.
Aç aç biziz ya.
Buyurun efendim.
Türkiye dokunan başına taş, ömrüne son beğensin.
Yerli Karadağ'ın yıkılmasın. Gölgelice kaba ağacın kesilmesin. Coşkun akan görkemli suyun kurumasın. Kanatlarının ucu kırılmasın. Çalışanda kara polat öz kılıcın kertilmesin. Kadir Mevla seni namerde muhtaç et.